Abi selamünaleyküm. Şualar yedi yüz on dörtten bir sorum var. Cayı dikkattir ki birinci hamim olan Sure-i Mü'minde Tenzilül Kitabi minallahil azizil alim makamı cifrisi bazı mühim ayetler gibi bin üç yüz yetmişe bakıyor. Acaba on beş yirmi sene sonra başka bir nuru Kur'an zuhur mu edecek? Yahut Resail-i Nur'un bir inkişafı fevkalade ile bir fütuhatı mı olacak bilmediğimden o kapıyı açamıyorum diyor Üstad abi. Şimdi burada bin üç yüz yetmişe bakıyor diyor. bin üç yüz yetmiş Hicri'den çevirsek bin dokuz yüz elli bir, Rumi'den çevirsek bin dokuz yüz elli dört yapıyor. on beş yirmi sene sonrası ise bin dokuz yüz yetmiş yetmiş beş gibi oluyor. Yani abi bu tarihte yeni bir Nuru Kur'an mı çıktı? Yoksa Resail-i Nur'un bir inkişafı fevkalade ile fütatı mı oldu? Olduysa neden pek fark edilmedi?
Selamun Aleyküm Hasan abi. Ee, abi her yüz senede bir Cenab-ı Hak müceddit gönderiyor. Bunu biliyoruz. Üstad ile müceddit e, netice, mücedditlik şahsi olarak netice bulmuş. Risale-i Nur kıyamete kadar müceddittir şeklinde hükmediyoruz. Peki abi yine de Cenab-ı Hak e, kanuniyetini bozmamak için de olsa yine bir nevi e, Risale-i Nur şakirdi birisini kıyamete kadar her yüz senede bir tecdidi din noktasında vazifelendirebilir mi? Bunu böyle anlayabilir miyiz abi? Selamun Aleyküm.
Aleykümselam sevgili kardeşlerim. Şimdi bu ikinizi, iki kardeşin ama bu çok bayağı e, sorulan bir soru. Şimdi onu şualardan açıp göstereyim. Sayfa yedi yüz on dört Envar yayınlarına göre. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Tenzilul kitabi minallahil azizil alim. Kitabın indirilişi aziz ve hakim olan Allah'tandır diyor. Şualarda bak. Makamı cifrisi bazı mühim ayetler gibi bin üç yüz yetmişe bakıyor. Bu bin dokuz yüz elli dört elli dört üç elli yedi arası, bin dokuz yüz elli dört elli yedi arasına bakıyor. Diyor ki çok ilginç. Sorunuzun biraz izahı burada da.
De- devam ediyor. Acaba on beş yirmi sene sonra, on beş yirmi sene sonra ne olur? yirmi sene sonra ne yapar? bin dokuz yüz elli dört, e, yirmi sene koyarsak yetmiş dört, yetmiş yedi ve sonrası. Acaba diyor on beş yirmi sene sonra başka bir nuru Kur'an zuhur mu edecek? Birinci soru bu. Yahut Risale-i Nur'un bir inkişafı fevkalade ile bir futuhatı mı olacak? Bilemediğimden o kapıyı açmıyor. Bak. Ya o ya o. Şimdi buna ait ben bir yerler okuyayım sana. Buna ait yerler var birinci şuada. Bak ne olacak? Bir. Acaba yetmiş dört, bin dokuz yüz yetmiş dört, yetmiş yedi ve sonrası e, yirmi sene sonra başka bir nuru Kur'an zuhur mu edecek? Birinci şık bu. Yahut Risa, Resail-i Nur'un, Risale demiyor. Resail-i Nur'un bir inkişafı fevkalade ile bir futuhatı mı olacak? Sevgili kardeşim, şu aralar yedi yüz on dört. Şimdi ben usulle gideyim. Herkes bir şey söyler de bu kanaattır. Kanaata da itiraz edilmez. Ama ben kanaatlardan ziyade usulle gitmeyi, prensiple gitmeyi, prensip içerisinde fikir hareketliliğini çok seviyorum. Ama kalıp olması lazım. Sistem olması lazım. Yöntem olması lazım. Şimdi o yöntemi söylüyorum. İslamiyet'te ve dinimizde cari olan kanun nedir o? yüz senede bir müceddidi din geliyor. Barla yüz altmış üçte var ya. Onu hadislerden almış ustad. Bu Risa, e, Kur'an'da, dinde cari olan mücedditlik sırrı Risale-i Nur'da da caridir. İslamiyet'te nasih ve mensuh olan bir kanun var. Risale-i Nur'da da bu caridir. Bu usuldur. Ya nasıldır? Ya usulü bilenden konuşacaksın. Bilmeyenlere bir şey anlatacaksın. Başka inanacak, başka yere gidecek, başka birisi bir şey anlatacak, ona inanacak. Usul, usul. Usulü bilmeyenle anlatırsın ama duymak istemiyorsa anlatmazsın. Demek ki usul o. İslamiyet'te cari olan mücedditlik Risale-i Nur'un içinde de ne var diyor? Re, e, Risale-i Nur'un inkişafı fevkaladesi. Teceddüt olacak.
Şimdi ustad o mu o mu bilemedim diyor. Ama biz biliyoruz ki kıyamete kadar Risale-i Nur mücedditliği devam edecek. O zaman daire-i nur içinde bir teceddüt olacak. Bu ne yapacak bizde? Ülfetimizi kaldırıp ünsiyetimizi artıracak. Ee, ülfet, alışkanlık var ya, böyle alışkanlık, of. Mesela derste oturuyoruz. Birisi ders yapıyor. Evet arkadaşlar, onuncu söz. onuncu sözün on birinci hakikati. Bab-ı insaniyet ismi hakkın cilvesi de. Ha, tamam canım. Dinleyen ne yapıyor biz? Ha tamam canım haşir ya. Birinci söz. iki asker varmış. Tamam canım. Bu ülfettir. Ülfet belası. Allah Müslümanları ve nur talebelerini ülfet belasından kurtarsın. Ünsiyet ise bunun tersi. Yani ruhumuzun doymama haleti, ruhiyesi devam edip Risale-i Nur'dan devamlı emmesi. Onun için Allah ülfetimizi kaldırsın, ünsiyetimizi ziyadeleştirsin. Şimdi daire-i nur içinde benim şimdi kanaatımı söylüyorum. Ustad diyor ki burada bilemedim diyor. Başka bir nur mu çıkacak veya Risale demiyor. Resail-i Nur. Resail-i Nur yani Kur'an'a asıl mücedditlik olması. Yani Risale-i Nur'un Kur'an'a muhatap olmasında Kur'an'ın nurlarına aynadarlık yapma ve mücedditlik sıfatını haiz olma yönüne R E, Resail-i Nur denilir. Dolayısıyla kanaatim şudur ki, Ustad diyor ki ben bilemedim diyor. Acaba başka bir nuru Kur'an mı zuhur edecek veya Risale-i Nur içinde bir inkişaf mı olacak? Evet, inkişaf olacak. Bir, o inkişaf ne yapacak bize? Nurun içinde, bu dairenin içinde bir şahs-ı manevi temsil eden şahıslar olur, şahıs da olur. Ee, küçük sarıklı genç gibi ne yapacak o? O bir inkişaf çıkacak daire-i nur içinde. O ülfetimizi kıracak, ünsiyetimizi artıracak. Bu daire-i nur içinde olur inşallah. İkinci bir şey, izah farklı bir şey. Her şeyde ama her şeyde mülk varsa melekut da vardır. Bu sıra binaen Risale-i Resale-i Nur'un içinde bir inkişaf olacaksa e, ki olacak, aynı zamanda da cemiyet hayatında da olacak. Risale-i Nur melekuttur, siyasi cemiyet hayatı da mülktür. İkisi beraber olacak. Yani aynı tarihte olacaklar. Risale-i Nur'un içerisinde bir inkişaf olacak. İnkişafı fevkalade, e, tabiri diğerle teceddüt. Ris, e, Risale-i komple müceddittir. Daire içinde olursa teceddüt olur.
Yani Risale-i Nur'un tabiriyle inkişaf-ı fevkalade olacak. O zaman bu geniş siyasi dairede de yansıyacak. Nur cemaati içinde çıkacak bu inkişafı fevkalade e, ve ülfetimizi kıracak. Risale-i Nur cemaati sarsılacak böyle zıngır zıngır e, kendisine gelecek, titreyecek ve kendisine gelecek. Bu Risale-i Nur'un dairesi içindeki bu teceddüt, inkişafı fevkalade geniş siyasi hayatta da yeni bir siyasi cemiyet hayatında yeni bir e, anlayış olacak. Bu iman hayat şeriatta da olur. Yani iman hayat şeriatta da olacak. Yani cemiyet hayatında olacak, siyasette olacak, ekonomide olacak, efendim dünya hakimiyetinde olacak. Yani bu e, çekirdekteki e, teceddüt, inkişaf ağacında da gözükecek sırrınca geniş dairede de bu gözükecek. Üçüncü bir noktayı nazar. E, bu teceddüt e, neye benziyor? Çekirdeğin ağaç olma sürecine benziyor. Bazen bu ağaca aşılama yapılıyor. Mesela elmaya aşılama yapılıyor. Bu e, şey namus değildi. Yani bu elma değildi ama başka elma aşılandı. E, ağaç onu reddetmediği gibi Ris- Risale-i Nur camiası içinde e, gene kendi potansiyeli içinde bir yenilik çıkacak. Ama ağaç onu reddetmediği gibi Risale-i Nur onu reddetmeyecek. Yani o bitkinin olması gereken farklılığın ortaya çıkmasıdır. Yani ins, e, çek, insan bir çekirdeğe benzer diyor yirmi üçüncü sözde. İnsanın nihayetsiz tarafları var. Onu uyandıracak. Yani Risale-i Nur'un tabirleri camiül kelamdır, camiül cemdir, cemül cemdir, camiül ezdattır. Yani şualarda iki yüz seksen altıda şöyle diyor bak, iki yüz seksen altıda diyor ki her bir ayetin mutadit manası vardır diyor. Bak yerinden de okuyayım, ezberimden söyleyeyim. Risale-i Nur'un ha, her bir Kur'an'ın mutadit, ha şurada e, Risale-i Kur'an, her bir Kur'an'ın mutadit manası vardır. Her manada da küllidir. Her her asırda efradı bulunur diyor. Tamam mı? Bak e, bak iki yüz altmış dokuz demedim. iki yüz altmış sekizde diyor her bir ayetin yerinden okuyorum. Her bir ayetin mutadit manaları vardır. Her bir mana küllidir. Her asırda efradı bulunur. Yani her bir ayetin çok çeşitli manası var.
O mananın da külli efradı var. Her asırda mutlaka bir karşılığı var. Kısacası e, Meryem, İsa, Musa, İbrahim, Şit, Nuh, Nuh. Bu asırda da efratları var. Fertleri var. E, temsilcileri var. Nemrut, Firavun, Şeddatların, Sufyanların olduğu gibi. Dolayısıyla Risale-i Nur'da da bu caridir. Her bir, e, her bir kelamında mutadit manası vardır. Her bir, her bir mana da küllidir. Her asırda, her toplumda, her fertte farklı bir efradı bulunur. Sırrınca kısacası e, Kur'an, Kur'an şey, Risale, şey, İslamiyet'te e, mücedditlik sırrı Risale-i Nur'da da caridir. Buna inkişaf-ı fevkalade diyor. Bir futuhat olacak. Bu futuhat olduğunu e, kişilerin ülfetini kıracak, ünsiyetini artıracak, imanda terakki verecek. İman öyle bir hale gelecek ki bu e, daire-i nur içindeki inkişaf e, neredeyse e, şuhut seviyesine gelecek. Allah ve ahiret e, üzerindeki battaniyeler kalkacak, şuhutla gözüyle görecek, kulağıyla işitecek. O kadar zahir olacak ki İslam ve iman acayip olacak. Risale-i Nur dairesi içinde böyle bir inkişaf olacak, oluyor, e, olmuştur, oluyor, olmaya devam edecek. Sonra bu geniş dairede de kendisini gösterecek. E, çünkü iman, hayat, şeriat üçü bir bütündür. Nasıl ki çekirdekten çıkan ağaç, e, gövde, yaprak, meyve, üçü de bir bütündür. Oradan çıkıyor. İman, hayat, şeriat bir bütündür. İmanda olacak bir e, inkişaf, yeni siyasi alemde de olacak kanaatindeyim. Ama bu benim kanaatim, ara boşluklar izadır. Aslında bir külli bir kanundan bahsettim. Yani birincisi Kur'an'da, İslam'da cari olan kanun Risale-i Nur'da da caridir diye oradan girdim. İnşallah meramımı anlatabilmişimdir ama her içimdekileri söylemiyorum, dikkat ediyorum. E, yanlış anlaşılmalara vesile olabilir diye e, her e, Risale'deki bende uyandırdığını diyemediğimi de bilmeni istiyorum, bilmenizi istiyorum. Bu böyle ülfetimizi kıracak Allah'ın izniyle. Bunu da söylemekten geçemeyeceğim. E, fakat bu hemen kabul edilmeyecek Daire-i Nur'da. E, nereden çıkartıyorsun bunu? Gene İslam'da olduğu gibi mücedditleri, e, mücedditler çıktığı asırda kabul edilmemişler. İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani, Bediüzzaman Hazretleri'ni hemen ulema muhalefet etmiş.
Hemen itiraz ediliyor. Daire-i Nur'da çıkacak o o inkişaf-ı fevkalade de Daire-i Nur'da hemen kabul görmeyecek. İtirazlar olacak falan. Zamanlar geçecek. E, zaman geçtikçe, insanlar tetebuat ettikçe, okuyup anladıkça veya o inkişaf-ı fevkaladeyi kendine tatbik edince, aa, Allah Allah bir bakayım ya ne kadar doğru mu ya, dur hele ya ne diyor ya bu sözlerden bunu söylüyor, mektubattan diyor, dur bakayım hakikaten öyle bir şey var mı falan. Aa, kendisi bu mehremi, bu ilacı kullanacak. Oo elhamdülillah ya doğruymuş ya. O Risale-i Nur bunu reddetmiyor. E, farkındaysanız e, Ustad Hazretleri çıktığı zaman e, dediler ki İslamiyet'i bozuyor. E, bu ne ya bu Allah Allah böyle şey mi olur biliyorsunuz bunu. E, şeye de öyle yapmışlar İmam-ı Azam'a. E, gelmiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın torunu Zeynel Abidin miydi ya? İmam-ı Bakır mı? İkisinden birisi dedi ki sen ceddimin dinini mi bozuyorsun demiş. Mantıkla giderek Allah diyor bu kainatı mantıkla mı kurdu ki her şeyi mantıkla izah ediyorsun? Hayır öyle yapmıyorum. Eğer ben mantıkla izah etseydim şu üç tane şeyin cevabı farklı olurdu diyor. Ee, bir tanesi işte e, mantıkla deseydim mestin üstünü değil altını meslettirirdim diyor. Ondan sonra büyük abdest daha e, pis olduğu halde büyük abdestte abdest aldırıyorum. Meni de diyor e, gusül aldırıyorum. Aslında mantıkta ters olması lazım diyor. Bir tane de var, hep orayı unutuyorum ya. Bir tane de de var. Üç tane şey için söylüyor. O kaydımda var. Onu okuyayım İmam-ı Azam'la İmam-ı Bakır. Ee, İmam-ı Bakır'la şey olmuş. İmam-ı Azam diyor ki Efendimiz Allah onlardan razı olsun. Allah onların şefaatini mazhar eylesin. Eğer ben diyor akıl ve mantıkla izah etseydim şu olurdu diyor. Diyor ki e, kadın e, kadın mı güçlü erkek mi diyor. Erkek güçlü. E, erkek. O zaman e, mirası ona göre yapardın. Erkeğin biliyorsun mirastaki payı iki, kadının birdir. E, kadın güçsüz olduğu için ona fazla verilmesi lazım. Erkek güçlü olduğu için üçte bir alması lazım. Bak bu yani güce göre erkek güçlüdür, miras az olacaktı. Kadın zayıftır, miras çok olacaktı. Bu mantık buydu ama böyle yapmadım diyor. İkincisi de şey diyor. Diyor ki namaz mı daha üstün diyor. İmam-ı Bakır'a söylüyor İmam Azam. Namaz mı daha üstün, oruç mu diyor. Oruç daha üstündür. Çünkü Resulullah böyle demiştir. Eğer diyor ben mantıkla gitmiş olsaydım kadınlar hayızlı günlerde kılamadıkları namazı kaza et derdim. Çünkü namaz daha mühim oruçtan.
Ama diyor e, orucu tutamadıkları zaman orucu tutmasını söylüyor. Bu da Peygamberimizden, Hazreti Ayşe'den gelmiş diyor. Bak bu da zahiri mantığa göre değil. O namaz daha üstün olduğu halde namazı kaza etmiyorlar. Üçüncüsü, meni mi daha pis, e, büyük abdest mi diyor. E, büyük abdest daha pis. Ona taharet yetiyor ama meni de ise gusül yaptırıyorum. E, mantıkla gitseydim daha pisin daha genel temizliği olması lazım. E, dört, e, eğer me, ayak yıkama, abdestte ayak yıkamada sırf temizlik olsaydı meste, mestin üstünü mest etmeyi demezdim. Ayağın altına mest derdim diyor. Böyle. Ee, İmam-ı Bakır, Allah onlardan da razı olsun. Peygamberimin torunudur. Yerinden kalkar ve Ebu Hanife'yi kucaklar, tebrik edip ikramlarda bulunur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Yani e, bu kural, usulle gidiliyor. Bu şeyi toparlarsak bir, İslam'da cari olan kanun Risale-i Nur'da da caridir. Sonra ülfet ve ünsiyet bela e, sistemi. Sonra e, mülkte olan melekutte de olacak. Melekutte va, e, olan bir şeyde de mülkte kendisini gösterecek. E, dört, çekirdek kanunu insanda çekirdeğe benzediği için çekirdek ağaç ilişkisi insanda da vardır. E, İnşallah e, gayr, seviyem kadar gayret ettim sorularınıza cevap. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ebeden daima hakikaten duanıza ihtiyacım var. Eğer istifade etmişsen Allah razı olsun demeni e, senin üzerine vacip <laughs> ben kılıyorum.